Sarı Kanarya. Ne dedin lan? O gün Fred Çakmaktaş, Barney Moloztaş ve daha nice seçkin taraftarın gözü önünde kazandığımız kupa Fenerbahçe'nin son Türkiye Kupası'ydı. Yarım kilo buğday maçın teselli ödülü olmuştu. Selamun aleyküm abi. Şükrü Saracoğlu'nun tarlasını tarif edebilir mi? Maça gidecektik de. Nereden geliyorsunuz? Konya'dan geliyoruz abi, Konya'dan. Konya'dan niye geldiniz buralara kadar? Vallahi abi rüyamda gördüm. Aksakallı bir dede rüyama girdi. Bu yıl Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nı kazandığını görene büyük bir sevap var dedi. O yüzden daha Konyalardan çıktık geldik abi. Yürüyerek geldik biliyor musun? Kanı manı da yoktu. Yolda kimse de almadı. Yemin ederim tabanlarım balon gibi oldu. Saracoğlu tarlasından hepinize iyi akşamlar. Milattan önce bin dokuz yüz seksen üç yılında birlikteyiz. Son Türkiye Kupası final karşılaşmasını size sunacağım. Fenerbahçe'nin rakibi Mersin İdman Yurdu. Bu arada Fenerbahçe Başkanı maçın primini yarım kilo bulgur olarak açıkladı. Evet, yanlış duymadınız. Yarım kilo bulgur. Bulgur pilavını yiyecekler. Kupanın sevincini yaşayacaklar. Slogan bu. Taraftarlar çığlıklar atarak sevinçlerini dile getiriyorlar. Muhteşem bir atmosfer var. Ateş yakılmış, mangallar yakılıyor. Evet Fenerbahçe. Tabi bu arada Fenerbahçeli futbolcularda biraz tırsıklık görüyorum ben. Her final karşılaşmasında bu tür hareketleri mevcut yani. Hakem başlama düdüğünü çalıyor sayın seyirciler. Fenerbahçeli futbolcular maça başladılar. Pas atarken birden Mersin İdman Yurdu futbolcular topu kapıyorlar. Uzaklardan sert bir şut. Evet gol! Mersin İdman Yurdu bir sıfır öne geçiyor sayın seyirciler. Fenerbahçe'nin kaleci şaşkınlık içinde. Futbolcular da şaşkınlık içinde adeta yıkıldılar. Evet yıkıldılar. Yerlerde eziliyorlar. Kendi sahalarında bir sıfır yenik durumaya düştüler. Fakat Fakat kendi aralarında bulgurun verdiği teşvikle birlikte tekrar maça asılmaya başladılar derken çalım üstüne çalım geldi. Tabi hakem bu arada Hakem bu arada ortamı gerici kararlar verirlerken Mersin İdman Yurdular yine atağa geçtiler. Tabi Fenerbahçe'nin kalesi yol geçen hanına dönmüştü derken taraftarlar da taraftarlar da şaşkınlık içinde takımlarını desteklerken bir anda atak geldi. Vuruş direkten dönüyor. Tekrar kendi futbolcusuna çarptı. Evet şans eseri gol oldu. Fenerbahçe şans eseri attı. Evet sayın seyirciler. Karşılaşmada beraberlikten sonra Fenerbahçe, bu arada bir hile falan var galiba. Durup dururken bir golü neden iki gol diye yazdılar ben anlamadım. iki bir Fenerbahçe kazandı.
Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nı aldığını görebilen son kişi olan Naim Dede de bugün yaşamını yitirdi.
Sen görmüş müydün Serhat?
Hayır, görmedim. Sen gördün mü ki sevgili Mehmet Ali?